<laughs> Gelin. Ya ben size söylemeyi unuttum. Bu definecilik merakı bir vakit hastalık halindeydi. Orada çıktı, burada hazine varmış, o çıkmadı, bu çıktı. Bizim hanımda bir tuhaf oldu. <laughs> Her tarafta hazine var sanır o.
Yani teyze biraz kaçık mı?
Artık biraz mı, çok mu orasını bilmem de dünya tatlısıdır. Siz pek kulak vermeyin onun söylediklerine. Çocuklar, işte size verebileceğim yer burası. Yukarılar berbat. Malum eski ev, bastığın yer göçüyor. Artık kusura bakmazsınız, ha?
Ne kusuru Mehmet Çavuş?
Yok canım, bundan iyisi can sağlığı.
Ee, e, siz şöyle etrafı bir toplayın, şöyle bir yerleşin. Ben de gideyim şu deli karıya bir bakayım.
Yerleşmek kolay da Mehmet Çavuş. Babamın emanetini bir görseydik.
<laughs> Göreceksiniz, göreceksiniz.
Ben diyorum ki şu emaneti bir görsek mi?
Ha. Peki dedik ya oğlum.
Ha, Mehmet Çavuş, e, o değil de e, şu emaneti bir görseydik mi?
Ha? Ne?
Ha. Anladık be oğlum, anladık. Allah Allah.
Himmet ha?
Ne var lan?
Emaneti görmeyeceğiz mi?
İşte emanetini.
Altınlar geldi.
Sandığa bak.
E, kocaman.
Önce şu kitaplarımı şöyle. Ha. Bunlar değil. Nerede o ya? Nereye koydum ben onu?
Bulamıyorum.
Ha?
Aa, aa, şuna bak.
Ha, işte.
Hayda.
Babanız bana emanet ederken açma demişti. Ben de açmadım tabii. Alın bakalım.
Pek de küçükmüş ya.
Ona da şükür.
Hadi aç artık.
Destur. Bismillah hadi.
Ana! Gene kağıt çıktı.
Ta buralara kadar bunun için mi geldik?
Baba yaktın bizi.
Ver bakayım neymiş o? Sultan Selim Han Hazretlerinin hazinedar başısı Emin Ağa'nın hazinesinin gömülü olduğu yeri gösterir haritadır. Bana bak! Herkesin yıllardır peşinde koştuğu definenin haritası bu. Vay köftehor Şevket vay! Demek bulmuş da benden saklamış. Hem de bana saklatmış. Uyumayın çocuklar, milyoner oldunuz, milyoner!
Canım onu anladık da altınlar nerede altınlar?
Ha? Nerede olacak? Burada!
Define şuralarda bir yerde. İstanbul yedi tepedir. İşaret tepelerden birinden başlıyor. Bu tepe olsa olsa şurası Çamlıca, demek ki olsa olsa Taksim civarı olsa gerek. Oralarda bir saatli taş olacak. Saatli taşa sırtınızı dönüp yüz kırk adım sayılacak, binek taşı bulunacak. Oradan kıbleye doğru üç yüz adım sayarak yürünecek, orası kazılacak.
Aman ne iyi oldu. Hadi gidip kazalım.
<laughs> Durun bakalım, o kadar kolay değil bu iş. Aradan iki yüz sene geçmiş, işaretler kaybolmuştur. Biz bu gibi haritalarla ne defineler aradık da bulamadık. Şans lazım, sabır lazım.
Çocuklar, siz bu delinin sözüne bakmayın. Hiç haritayla hazine bulunur mu? Senelerdir söyler dururum. Define buralarda, Altunizade'de. <laughs>
Tamam tamam anladık.